E, Ruzi'nin ve Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben Nevin ve Nurşen kanalından Nevin. Artık o kanalımız spora e, çevirdik. Galatasaray sporuna çevirdik onu. Futbola çevirdik. Şu anlık öyle. Bilmiyorum gelecekte ne olur. Herhangi bir hata olur mu? Bir şey olur mu? Tekrar kanalıma da dönebilirim. Ama şu anlık e, onu ben spor kanalı yaptırttım oğluma. Spor kanalı olarak kullanılıyor. Ee, öncelikle bütün e, depremzedelere geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha böyle bir e, acı, keder göstermesin. Çok büyük bir felaketti. Hala da devam etmekte. Hala da içimiz yanıyor. E, benim hatta tanıdığım arkadaşlarım var. YouTube'dan tanıştığım bir sürü arkadaşlarım var. Hepsinin e, tekrar tekrar geçmiş olsun. Belki de e, bilemiyorum, ulaşamadığım arkadaşlarım da var. Ölenler de vardır içinde, o bilemiyorum ama Allah hepsi ölenlere rahmet, kalanlara sabır versin. E, YouTube'dan yine arkadaşım tanıştığım Kübra'm var benim. Kış kurabiyesi, beş dakika kurabiyesi portakallı yapmıştı. Çok beğenmiştim. E, ondan yapacaktım ama bir türlü fırsat olmadı. Zaten bu olaylardan dolayı e, böyle bir şeylerle de uğraşma şansım yoktu arkadaşlar. Çünkü moral olmayınca olmuyor biliyorsunuz. Her şey moralden geçiyor. Hani ne kadar ateş düştüğü yeri yaksa da e, bütün Türkiye olarak hepimizin canı yandı. Hala da yanmaya devam ediyor. Arkadaşımın portakallı beş dakika kurabiyesinden yapmak istedim. Bunun için bana öncelikle iki yüz gram kadar tereyağı var. Bir su bardağı böyle şeyim var. Fındık ve ceviz içim karışık. Bunun için ben yavaş yavaş başlıyorum. Öncelikle bir yumurtam var. Bu yumurtanın yağımın üstüne beyazını alıyorum. Beyazını üstü için kullanacağım. Sarısını içine kullanıyorum. E, beyazını, akını yani pastamın, e, kurabiyemin üzerine kullanacağım arkadaşlar. E, yarım bardaktan azıcık fazla portakal suyum var. Bunu da buna ilave ediyorum. Güzelce. Sonra şekerli vanilimi böyle ilave edip önce şöyle bir karıştırayım. Daha doğrusu ondan önce, karıştırmadan önce e, fındık ve ceviz karışımımın yarısını, bir su bardağı olan karışımın yarısını içine ilave ediyorum. Ve güzelce önce yoğurmak istiyorum. Şöyle tereyağımı güzelce Yani yağınızın oda sıcaklığında olması tabii ki de çok önemli. Ben biraz gecikti benimki ama unuttum ama olsun, yine de yumuşamış. Ve güzelce böyle. İçine şimdi bunun bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum arkadaşlar. E, Ruzi benim gelinim. E, onun kanalı bu. Onun kanalı için yapıyorum. Onun kanalını da beraber yapacağız şu an. Şimdilik öyle düşündük arkadaşlar. İnşallah e, iyi gider. E, İnşallah izlenir. Çünkü kanallar doğru düz izlenmiyor yani. Biraz da ben o yüzden küstüm. E, biraz da küstüm gerçekten kendi kanalımdan. O yüzden e, spora çevirdim. Şimdi bunun üstüne bir paket kabartma tozunu ekledim. E, dört bardak e, diyeceğim ama yine de aldığı kadar unumuzu ilave edelim. Aldığınca öyle yoğurmaya devam edeceğim. Yağım güzel eridi gerçekten. Çabuk eridi yani tereyağı biraz da e, benim köy tereyağı. Köy, köylü e, benim sürekli alışveriş yaptığım, tereyağı aldığım Zonguldak'tan bir tanıdık bir arkadaş. Şöyle. Hatta bu ben dört bardağı buna ilave ediyorum. Alır çünkü e, hamurum gayet yumuşak. Güzelce böyle yoğuruyorum. Sonra tepsime bunları küçük birer ceviz büyüklüğünde yerleştireceğim arkadaşlar. Ee, güzel şeyime e, bu fındık ve ceviz içine akına bas, bandırarak e, tepsime yerleştireceğim. Çok güzel olduğunu falan söylemişti. Ben ilk kez deniyorum. E, Kübra'm benim. Tekrar tekrar geçmiş olsun Kübra'mın. E, arkadaşım, YouTube arkadaşım Kübra. Evi çatlamış. E, onlara bir şey olmamış ama kayınpederi, kayınvalidesi bu depremde kaybetmişler. E, yan bina yıkılmış tamamen. E, bir sürü kişi ölmüş. Kendileri de o eve artık yasak çıkmıyorlar. Yani girmeleri, orada kalmaları yasak olduğu için şimdi yakınlarının köy evine yerleşmişler. Şu anlık hayatlarını orada idame ettirmeye çalışıyorlar. İnşallah depremde evleri yıkılanlara hepsine devletimiz hepsi el attı. Hepsinin evleri inşallah teslim olacak. Yeter ki ölüm olmasaydı. Biliyorsunuz ki mal tekrar gelebilir ama can öyle değil ne yazık ki. Allah herkese sabır versin. Hiç kolay değil.
Arkadaşlar böyle e, yuvarlak bir şekilde bir ceviz <coughs> pardon kusura bakmayın, bir hastayım ben. E, on beş yirmi günden beri de bir türlü düzelemedim. Düzeliyorum, tekrarlıyor. Önce şöyle akına sürüyorum. Sonra güzelce cevizden cevize bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Böyle yuvarlak yuvarlak yapacağım. Çünkü Kübra böyle yapmıştı. Yani Kübra dediğim arkadaşlar yemek rehberi. Ee, arkadaşın, e, arkadaşınızdır büyük ihtimal. Yemek rehberini de takip ederseniz, e, videolarını izlerseniz çok memnun olurum. O bizim depremzede arkadaşımız. E, Antepli. E, orada şey geçirdiler biliyorsunuz hepsi. Hep yani depremzedeler. Yapamıyor biliyor mu şu anda bilmiyorum ama eski videolarını da izleyebilirsiniz. Depremden önce çektiği videolarından paylaşmıştı sanıyorum. En son pırasa yemeğini paylaştı arkadaşlar. Yani izlerseniz çok güzel olur. Arkadaşımıza destek olalım. Şöyle güzelce akına sürüyorum. Cevize fındık içine koyup böyle tepsime yerleştiriyorum. Böyle böyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tepsime güzelce yerleştirdim. Portakallı beş dakika kurabiyesi. Kübracığımın kü-, kü-, e, kurabiyesinden yapıyorum şimdi. Hiç bayatlamayan, çayın yanında, kahvenin yanında, neyin yanında isterseniz yiyebileceğiniz çok da pratik, güzel. Şimdi fırınımı çalıştırdım. yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika kadar ve tabii ki de siz yine kontrollü bir şekilde yaparsanız daha iyi olur. Her fırının biliyorsunuz ki pişirme derecesi farklıdır. Ee, şimdi bunu fırınıma koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş dakika portakallı beş dakika kurabiyem hazır. E, göründüğü gibi çok güzel oldu. Kıpkırmızı, bol cevizli ve fındıklı. Bu YouTube arkadaşım yemek rehberi e, Kübra'nın bir şeyiydi, kurabiyesiydi. Onun sayfasından alarak yaptım. E, bu yüzden ona teşekkür ederim. Kübra'ma abone olmayan arkadaşlar yemek rehberine abone olup takip ederlerse, videolarını izlerlerse e, çok memnun olur. Ben de çok memnun olurum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kurabiyem harika. Yaparsanız, yerseniz de mutlu olacağınızdan eminim. E, Ruzi ve Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.